Evet, yine farklı bir teknik ve farklı bir obje ile karşınızdayız. Ee, bu kez yapacağımız tabakta vitray çalışmasını yapacağız. Ee, tabağımız cam bir obje. Üzerine çalışacağımız desenimizi daha önceden seçtim ve cam objemin altına desenimi, vitray desenini yerleştiriyorum. Bu bir tabak değil de bir başka şey de olabilirdi. Ben tabağı tercih ettim. Yine hazır kontürümü alıyorum. E, plate cam boyalarım var ve kontürüm, e, sıkacağım kontürüm var. Yine cam kontürü. E, önce hazır kontürle desenin üzerinde çalışıyorum. Şekle göre kontüre hareketler vererek yerleştiriyorum. Arkası yapışkan olduğundan hemen rahatlıkla yapışıyor ve istediğim şekilde kalabiliyor. Çok daha dairesel hareketler istenirse kontürlerin daire şeklinde olanları da var. Birleşim yerlerini muntazam yapıyorum. Çok zevkli ve çok çabuk bitebilecek çalışmalar. Ee, özellikle dışarıda e, düz camlar daha uygun fiyatlara satılıyor ama renklendiği zaman iş e, neredeyse üç dört katına rakamlar çıkıyor. Böyle bir çalışmayla yaptığınız e, çalışmaları arkadaşlarınıza hediye olarak sunabilirsiniz. Hem kendi yaptığınız çalışmalar olur. Çok daha güzel bir hediye olur. Evet, kontür çekme işlemim bitti. Şimdi kontürlerin ek yerlerini yine elimdeki kontürle sıkarak dolduruyorum. Kontür çekme ve aralarını doldurma işlemini bitirdik. Şimdi yine cam boyasıyla boyama işlemlerimize başlayacağım. Yine dipten koyu renkle başlıyorum. Kontürlerin diplerini iyice dolduruyorum. Ve açık renkle devam ediyorum.
Ee, kağıdımın üzerinde, desen kağıdımın üzerinde numaralar var. Buradaki numaralar e, özel paftalardan çıktığı için bu desenler, e, üzerindeki numaralar boyaların üzerindeki e, numaralardır. Hangi renk boyayı nerede kullanacağımı gösterir. Hatta bazılarında ok işaretleri olur. Onlar da boyayı hangi yönden hangi yöne çekeceğimizi göstererek bize e, bir e, bilgi verir. Yine kürdan yardımıyla boyaların geçişlerini daha doğal yapıyorum. Evet, desenimizde bayağı bir ilerledik. Dikkat ederseniz cam boyalarını genellikle hep kendi ucuyla kullanıyorum. Farklı bir ürün kullanmıyoruz. Yani fırça kullanmıyoruz. Ama gerektiğinde çok değişik bir çalışma yapmak istediğinizde fırça kullanabilirsiniz. Vitray desenin ardında kalan yeri yine yuvarlak hareketlerle cam boyasıyla dolduruyorum. Bu kuruduğu zaman farklı bir doku oluşacak. Bu bir çalışma tekniği. Ben bunu bir tabak üzerinde uyguladım. Sizler çok farklı alanlarda uygulayabilirsiniz. Bir pencerede olabilir, ayna üzerinde olabilir, kapıda olabilir. Önemli olan tekniği bilmek ve uygulayabilmek. Kırık beyaz rengi sürdüm. Henüz boya ıslakken çok az, sadece ucundan bir miktar gelmesi yeterli. Biraz yeşil. Bunu da simetrik olarak sıkıyorum. Biraz da açık renk pembe.
Kuruduğu zaman değişik bir görüntü alacak. Farklı bir doku oluşacak. Yine kontür diplerini iyice dolduruyorum. Boyanın her yerde eşit düzeyde olması gerekiyor. Ve çok fazla sıkmamaya özen gösteriyorum. Evet, çalışmamızı bitirmemize çok az bir vakit kaldı. Bir tane şurada bir renk daha kullandık mı bitireceğiz. Son rengimizi aldım. Yine bu cam boyalarında da yirmi dört saat gibi bir süre beklememiz gerekiyor. Kuruduğu zaman tamamen şeffaflaşınca transparan bir görüntü alacak. E, Platin cam boyaları bir iki renk koyulaşma yapabilir. Yine aralara. Evet, kontürün üzerine taşan boyayı da aldım ve böylece tabağımızı bitirmiş oldum. Vitray çalışması. Ben tabakta çalıştım. Sizler istediğiniz herhangi bir obje üzerinde çalışıp uygulayabilirsiniz.